Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, ben Evren Başer. Bugün on dört Haziran Pazartesi. Sen ne zaman dinliyorsun bilmiyorum ama yepyeni bir hafta başladı. Umarım senin için keyifli bir başlangıç olmuştur. Peki bugün radarıma ne takıldı? Türkiye'nin sorunlar envanteri. Oh shit, here we go again. Deme hemen, bir dinle.
Acil çıkış.
Ne var lan bu Kanada'da? Yıllarca okuyorsunuz, bir meslek sahibi oluyorsunuz, sonra gidip milletin ülkesinde kölelik yapıyorsunuz. Garsonlukla, Uber'le yaşamaya çalışıyorsunuz. Bakın bu bizim Kanada Geyikleri YouTube sayfamıza ara ara olsa da en sık yazılan olumsuz kabul edebileceğimiz yorumlardan biri. Bu yorumları yazanlar gerçekten göç etmiş insanların garsonluk yapmak için ülkeyi terk ettiklerine kendilerini inandırmaya çalışıyorlar. Yetmiyor bu ülkeleri tabii ki geçmişleriyle vurmaya, bizim tarihimizde olmayan soykırımlara sahip güçler bunlar diyerek bizim kendi ülkemizin tarihini yüceltmeye çalışıyorlar. Hey dostlar, Romalılar, Yozgatlılar, Bursalılar, Kocaeliler. Artık bu yorumları hangi şehirlerden yazıyorsunuz bilmiyorum ama bebeğim size kötü bir haberim var ya. Sık sık söylüyoruz ama biz göç ettik çünkü garsonluktan başlayan bu yeni hayatı bize sağlayan ülkelerde bir gelecek planı yapabiliyoruz. Evet, soykırımcı ve karanlık tarihe sahip bu ülkelerin de birçok yanlışı var ama günümüzde çoğu bunlarla yüzleşmeye, araştırmaya, konuşmaya, bazıları tazminat ödemeye, bazıları hakları teslim etmeye başladı. Bir uyanış içerisindeler yani. Ünlü ekonomist Mahfi Eğilmez hocamız Kendime Yazılar isimli bloğunda bugün Türkiye'nin Sorunlar Envanteri isimli bir yazı kaleme almış. Bu çok da uzun olmayan yazıda bulunan maddeler, dünyadaki sıralama listeleri, bugün birçok insanın göç sebebi. Senin ekonomik kriz yaşama, yargıya güvenmeme, paranın değerini kaybetmesi, birçok vasatlığa tanık olma, güvensiz hissetme, yeşile, kültüre, sanata, Marmara Denizi'ndeki çirkin görüntüye tanık olma sebebin oradaki maddeler. Çoğunuz biliyorsunuz burada yazılanları ama tarihe sesli kayıt olarak da geçmesi açısından bakalım Mahfi hocamız tam değil, eklenecek çok şey olabilir ama acilen ülkenin düzeltmesi gerektiğini düşündüğü bu envanteri nasıl çıkarmış? Hepsini okumayacağım. Merak edenler yazının linkini açıklamalarda bulabilir ve oradan okuyabilirler. Hukuk. Hukukun herkese eşit ve tarafsız biçimde uygulanmayışı. Yasaların yasaları yapanlara ve uygulayanlara uygulanmaması. Kadınlara ve çocuklara karşı şiddet ve tacizin gerektiği biçimde kovuşturmaya ve cezalandırmaya konu olmaması. İktidarın görüşleri aleyhine verilmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları dahil yargı kararlarının uygulanmaması, yargının muhalefet için caydırmak ve sindirmek için bir araç olarak kullanılması, yargıdaki atamalarda siyasetin en üst düzeyde rol oynaması. Bütün bu uygulamaların bir sonucu olarak Türkiye, hukukun üstünlüğü endeksinde toplam yüz yirmi sekiz ülke arasında yüz yedinci sırada yer alıyor. Siyasal konular ve dış politika, demokrasi eksikliği, güçler ayrımının olmayışı.
Laiklik ilkesinin zedelenmesi, Yüksek Seçim Kurulu'nun tümüyle bağımsız olmaması, merkezi yönetimle yerel yönetimler arasındaki ilişkilerin siyasal içeriğe dayalı olarak kurulması, bütün komşularla sorunlu olunması, bizimle yakın ilgisi olan üç büyük güçle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Rusya ile sorunlu ilişkilerin düzene sokulamaması, Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerinin yürütülememesi. Bütün bunların bir sonucu olarak Türkiye Siyasal İstikrar Endeksinde yüz doksan dört ülke arasında yüz yetmiş dördüncü sırada yer alıyor. Eğitim, eğitimde sorgulayıcı, araştırıcı ve analitik bir yönteme dayanmak yerine ezbere dayalı yöntemlerin tercih edilmesi. Okullarda bilimin gerektirdiği eğitimin dinsel inanç süzgecinden geçirilerek biçimlendirilmemesi, bilimle din arasındaki konuların dinsel inanca göre kitaplara konulması veya konulmaması, YÖK'ün demokratik ve özgür üniversite yapısını önleyici tutumu, üniversitelerin kendi rektörlerini, fakültelerin kendi dekanlarını seçme hakkından yoksun bırakılması, gereksiz üniversite ve bölümlerin varlığı ve bazı bölümlere ihtiyaçtan çok fazla öğrenci alınması. Buna göre O E C D ülkeler arasında otuz yedi ülke arasında otuz birinci sıradayız. Ekonomi, enflasyonun yüksekliği, işsizliğin yüksekliği ve sistemin yeni iş yaratmadaki yetersizliği, dış borçların yüksekliği, hesapsız verilmiş hazine garantileri, faizlerin yüksekliği, Türk lirasının dış değer kayıplarının sürekliliği ve yüksekliği, planlama eksikliği vesaire vesaire. Türkiye Ekonomik Özgürlük Endeksinde yüz altmış dokuz ülke arasında yetmiş altıncı sırada yer alıyor. Yolsuzluklar, siyasal iktidara yakın kişilerin yaptığı öne sürülen yolsuzlukların soruşturulmaması, kamu harcamalarında şeffaflık ve hesap verilebilirlik eksikliği, denetim eksikliği, yargı denetiminin işlememesi. Bunun sonucu olarak Türkiye Yolsuzluk Algı Endeksinde yüz seksen ülke arasında seksen altıncı sırada yer alıyor. Medya, medya patronlarının medya dışında işlerle uğraşmaları ve bunun sonucu olarak siyasal iktidarın etkisi ve yönlendirmesi altında bulunmaları, basın özgürlüğünün en düşük düzeyde olması, siyasal iktidara eleştiri yönetenlerin çeşitli yollarla baskı altına alınması veya gözdağı verilmesi. Bunun sonucu olarak Türkiye, Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz elli üçüncü sırada. Çevre, çevreye saygısız yapılaşma. Rant uğruna ormanları yok eden, denizleri, gölleri, nehirleri kirleten, proje üreten yaklaşımlar, tarım alanlarının giderek küçülmesi. Çevre Performans Endeksinde Türkiye yüz seksen ülke arasında doksan dokuzuncu sırada bulunuyor diye yazmış Mahfi Hoca. Daha okumadığım, atladığım maddeler de var. İşte bu maddeleri tek tek çözebildiğimiz gün, bunları biraz daha iyileştirebildiğimizde belki de o mühendisler Uber'de direksiyon sallamayacak başka ülkelerde.
Doktorlar yıllarını verdiklerinin işlerini bırakıp gitmeyecek. Manyak mı bu insanlar? Öğrenciler ülkelerinde kalarak hayal kurmaya başlayacak. Yurt dışı onlar için sadece bir deneyim hayali olarak kalacak. En azından ekonomi biraz düzeldiğinde, dolar, euro endeksi biraz daha mantıklı bir hale geldiğinde adam gidecek, üniversitesini okuyacak, okulunu okuyacak ya da yurt dışında staj yapıp ülkesine geri dönecek. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kimse ülkesinin dışında bir yerde garson olmak için ya da sıfırdan yeni bir hayat kurmak için hayal kurmaz eğer bunları halledebilirsek.
Acil çıkış.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.